Evet değerli izleyiciler, devam ediyoruz. Kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikte olacak. Asgari ücreti, ekonomideki son gelişmeleri kendisiyle masaya yatıracağız. Yayınımızda çok kıymetli bir isim, Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Şahinalp bizlerle. Bülent Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz efendim.
Burak Bey iyi akşamlar, teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Bülent Bey, lafı hiç uzatmadan sizlere direkt olarak sormuş olayım. yirmi iki bin lira, yirmi iki bin yüz dört lira, özür dilerim, yüz dört lirasını unutmamak lazım. Geçen seferde iki lirası vardı, bu kez de yüz dört lirası var. Asgari ücret. Neler söylersiniz efendim? Gerçekten şoka uğrayanlar, üzülenler, perişan olanlar, hayretle karşılayanlar, siz nasıl karşıladınız efendim bu rakamı?
Burak Bey, hükümetlerin, iktidarların görevi, e, göreve geldiklerinde halkın e, refahını, zenginliğini, mutluluğunu artırmaktır. Fakat görüyoruz ki e, yirmi iki yılın sonunda e, bu toplum yoksullukta, fakirlikte birleşiyor.
Evet.
Asgari ücret adı üzerinde e, altına inilmemesi gereken yasal minimum ücret.
Hı hı.
Oysa ki yirmi iki yılın sonunda DİSK'in bir araştırmasına göre çalışan nüfusun yüzde kırk üç virgül yedisi, bir başka araştırmaya göre çalışan nüfusun yüzde kırk yedisi şu an asgari ücretten çalışıyor. Dolayısıyla Türkiye'de artık asgari ücret bir minimum ücret değil, neredeyse çalışan nüfusun yüzde ellisinin aldığı bir genel ücret seviyesi halini almış durumda.
Evet.
Zaten haftalardır, aylardır bu konunun tartışılmasının nedeni de bu Burak Bey.
Hı hı.
Biliyorsunuz e, enflasyonun bu kadar yüksek olduğu iki bin yirmi dört yılında Temmuz ayında bir zam yapılmamıştı. Dolayısıyla on yedi bin iki liralık asgari ücret geçen yılın Ocak ayı başı itibariyle yürürlüğe girmişti. E, dolayısıyla bu yıl başında yapılacak zammın da böyle bir önemi var. Bir yıl sonra yapılıyor.
Evet.
Şimdi e, toplumun genel kesiminin inanmadığı TÜİK kurumunun enflasyonu bile yıl sonunda sanıyorum yüzde kırk beş, kırk altı belki de kırk yedi ile kapatacak.
Hı hı.
E, oysa ki bu rakama değil, yıllık ortalamaya bakmamız lazım. Yıllık iki bin yirmi dört yılı TÜİK enflasyonu yüzde altmış civarında.
Evet.
E, orta vadeli plana göre de, programa göre de gelecek yılın ortalamasının yüzde otuz olmasını öngörülüyor.
Hı hı.
Demek ki TÜİK rakamlarına göre bile e, asgari ücretin yaklaşık yüzde kırk beş oranında artması gerekiyordu. Biz en azından biz onu bekliyorduk.
Hı hı.
yüzde kırk beş artışla da yirmi dört bin altı yüz elli üç lira olacaktı. Bunun üzerinde beklentisi olan gruplar, e, açıklamalar da oldu işçi sendikalarından, partilerden.
E, dolayısıyla büyük bir hayal kırıklığı. Şu an e, ekrana yansıttığınız tablo e, az önce ifade ettiğim e, asgari ücretle çalışan sayısını gösteriyor.
Evet, bir kıyaslama.
Gördüğünüz, evet, kıyaslama, dünyanın e, neresinde oluyoruz biz anlamında bir grafik bu.
Hı hı.
E, en sol tarafta olan Türkiye, gördüğünüz gibi bütün ülkelerin son derece üstünde, neredeyse genel ücret seviyesi haline almış durumda.
Evet.
Şimdi bu ücret e, aynı zamanda biliyorsunuz işveren açısından da önem taşıyor.
Hı hı.
Yani bir girdi maliyeti olarak e, asgari ücret ödemeleri. E, dolayısıyla e, işveren kesimi de bunu merakla bekliyordu. Fakat enteresan bir şey var. Aylardır başta I M F olmak üzere e, uluslararası finans kuruluşları, bankalar yüzde yirmi beş, yüzde otuz civarında bir asgari ücret artışı olmasını ifade ediyorlardı.
Hı hı.
Ne enteresan ki e, I M F'in ve e, uluslararası finans kurumlarının beklediği oran artmış oldu.
Evet.
E, herhalde tesadüf olsa gerek diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bu rakam e, büyük ölçüde e, işveren kesimini memnun etti. Yurt dışı finans çevrelerini memnun etti. I M F'i memnun etti gibi gözüküyor.
Evet. Şimdi Bülent Bey, ekranda yine asgari ücret ve açlık sınırı ile ilgili bir e, tablo var. Bu tablo bize neler söylüyor? Çünkü o açlık sınırı ve yoksulluk sınırını hep baz alarak konuşuyoruz ya bizler. Yine asgari ücret e, hayal kırıklığı oldu efendim bu tablolara bakarsak.
Evet. Kesinlikle, hele hele iktidarın Temmuz ayında bir düzeltme yapmayacağını e, öngörürsek, ki öyle yaptı iki bin yirmi dörtte, e, bu asgari ücret gelecek yılın otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olacak.
Evet.
Dolayısıyla görüntüde e, bugün itibariyle açlık sınırının e, çok az üzerinde ya da açlık sınırına yakın bir seviyede olan asgari ücret, benim tahminim önümüzdeki iki ay içinde, yani Ocak-Şubat aylarından bahsediyorum, Ocak ve Şubat iki bin yirmi beşte meydana gelecek enflasyon oranıyla birlikte e, asgari ücret açlık sınırının altına düşecek Mart ayı başı itibariyle.
Hı hı. Hmm.
Ondan sonra da takip eden on ay boyunca her ay enflasyon verisi açıklandığında asgari ücret ile açlık sınırı arasındaki fark giderek artacak. Şu an sizin yansıttığınız tabloda son altı yedi yılda bunun gerçekleşmiş olduğunun en büyük delili.
Evet.
Ee, kırmızı e, açlık sınırı her ay e, hesaplanıp yayınlanıyor. Buna mukabil asgari ücret e, son dört beş yılda yılda iki kez açıklanıyordu. iki bin yirmi dörtte sarı, sarı çizgiler, sarı grafik, grafikteki sarı çizgiler iki bin yirmi dörtte on iki ay boyunca, boyunca e, sabit kaldığı için on iki bin sıfır iki lirada gördüğünüz gibi e, üçüncü aydan sonra sürekli olarak e, asgari ücret açlık sınırının altında kaldı.
Hı hı. Evet.
Korkarım iki bin yirmi beş yılında da aynısını yaşayacağız.
Peki arkadaşlarımdan rica edeyim tablo ikiyi de alalım. Şimdi bu insanlar harcamalar yapıyor e, Sayın Şahinalp. E, bizler açlık yoksulluk sınırından bahsediyoruz ancak vatandaşlarımız nereye ne kadar harcama yapıyorlar?
Evet.
Bunlara gelen zam oranları nedir? E, bunları da bir görelim. Hangi kalemlere ne kadar zam geliyor? Bunları da görelim. E, neler söylersiniz? En fazla harcamalar, en fazla e, ihtiyaçlar hangi alanlarda oluşuyor? Sizden bir dinleyelim Bülent Bey.
Şimdi Burak Bey, e, ekrana yansıttığınız tablo TÜİK verileri e, esas alınarak hazırlanmış bir tablo.
Evet.
E, bu tabloda açık olarak yüzde otuzluk bir asgari ücret artışının e, vatandaşın gerçek harcamasına nasıl yetmeyeceğini görüyoruz. Şunu demeye çalışıyorum. E, gelir düzeyi itibariyle e, harcama e, eğilimleri değişiyor Burak Bey.
Hı hı.
Bunu daha önce sizinle bir programda da konuştuğumuzu hatırlıyorum.
Evet.
Şunu demeye çalışıyorum. Gelir düzeyi düştükçe zorunlu ihtiyaç kalemlerine olan harcamalar yoğunluk kazanıyor o bütçe içinde.
Hı hı.
Nedir bunlar? Gıdadır, kiradır, eğitimdir, elektrik, su, hava gazıdır, zorun sağlık harcamalarıdır, zorunlu harcamalar. Vatandaşın geliri yükseldiğinde ise bu bunun bütçesi içinde bu az önce bahsettiğim zorunlu ihtiyaç kalemlerinin payı giderek azalır.
Evet.
Şimdi tabloda şunu net görüyoruz. Ee, pek çok kalemde TÜİK'e göre bile, bile tırnak içinde, TÜİK'e göre bile e, son on iki ay içinde e, yıllık artış oranı, TÜFE'deki enflasyondaki artış oranı e, yüzde yüzlerin üzerinde, doksanların, seksenlerin üzerinde. Nedir bu kalemler? Meyve, sebze, doğalgaz, üniversite eğitimi, çocuk bakımı, kuzu eti, balık. Yani insanların yaşamını sürdürmesi için zorunlu kalemlerin tamamı e, normal genel tüfe oranı olan yüzde kırk yedinin çok üzerinde artmış.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla ücret seviyesi düşük olan kesimlerde enflasyon daha ağır bir şekilde, daha sancılı bir şekilde hissediliyor.
Hı hı.
E, ve bu, bu harcamaları karşılayamaz hale geliyorlar. Şu an ülkede yaşadığımızda aynen budur. Unutmayalım, ilk, ilk sorunuz üzerine söylemiştim. yüzde kırkın üzerinde, yüzde kırk üçlerde, kırk beşlerde çalışan nüfusun içinde asgari ücretli.
Evet.
Yani öyle göz ardı edeceğimiz bölüm değil, tam tersi genel ücret seviyesi haline almış iktidarın yanlış politikaları yüzünden. Dolayısıyla yüzde otuzluk bu e, asgari ücret zammı kesinlikle kabul edilemez, yetersizdir. E, insan onuruna yaraşır bir hayat sürdürmesi için yeterli değildir. Bir başka açıdan baktığımızda e, yoksulluk sınırı diye bir kavram var. Biliyorsunuz açlık sınırı sadece insanların gıda harcamaları, yani beslenmesi için gerekli harcama tutarı.
Hı hı.
Oysa ki beslenme gıda harcamaların üzerine konut, e, ısınma, e, elektrik, su, hava gazı, e, ulaşım, eğitim gibi zorunlu masrafları eklediğinizde de karşımıza e, yoksulluk sınırı diye bir seviye çıkıyor.
Evet.
Bu da e, değişik kurumların yaptığı hesaplara göre e, Kasım ayı sonu itibariyle altmış beş altmış altı bin lira seviyesinde. Başka bir deyişle, son bir cümle bununla ilgili, başka bir deyişle üç kişilik bir ailenin, üç, e, özür dilerim, bir ailenin üç çalışanı bile asgari ücretle çalışsa yoksulluk sınırının altında kalıyor Ocak ayı itibariyle ve ondan sonraki on bir ay boyunca da altında kalmaya devam edecek Burak Bey.
Ee, evet. Maalesef. Arkadaşlar dört numarayı da alabilir miyim? Bir faiz konuşalım, o şekilde kapatalım e, Sayın Hocam. E, şimdi faiz giderlerini ekranlara da getireceğiz. iki bin on sekizden iki bin yirmi beşe kadar bütçedeki açıklar e, malumunuz ortada. Yetkililer e, bütçenin e, bazı noktalarını sosyal medya hesaplarından da Sayın Erdoğan duyuruyor ve e, şuraya şu kadar bütçe ayırdık diye e, övünmeler de söz konusu, ancak faize yer vermemişler. Faiz iki trilyona yakın bir rakam, bir trilyon dokuz yüz elli bin gibi bir rakam faiz bütçesine ayrılan kısım. Neler söylersiniz hocam faizle ilgili?
Ee, Burak Bey, bu iktidar fakiri sevmiyor, yoksulu sevmiyor. Bu iktidar zengini seviyor. Ee, uygulamalarında da bunu aynen yansıtıyor.
Hı hı.
Bunun en güzel örneklerinden biri köy projeleridir. Çok konuştuk sizinle.
Evet.
Bir tanesi kur korumalı mevduattır. E, faiz giderleri de bunun bir başka enstrümanı. Bugün toplam nüfusumuzun yaklaşık yüzde onu civarında bir kesim bu az önce belirttiğim enstrümanlar sayesinde son derece yüksek gelir seviyelerine sahipler. Fiyatı ne olursa olsun her şeyi alabiliyorlar.
Hı hı.
Buna mukabil ülkenin yüzde seksen beş doksan gibi bir kesimi ise az önce konuştuğumuz gibi yoksulluk sınırının altında yaşıyor.
Evet.
İktidara geldiklerinde ağızlarından düşmeyen ve hala sürdürdükleri bir ifade vardı. Biz faize karşıyız.
Evet.
İşte bu yansıttığınız tablo onu gösteriyor. Son sekiz yıl içinde e, hükümetin faiz giderleri, hazinenin faiz harcamaları nereden nereye gelmiş? Bakın e, çok enteresandır. Sıçrama nerede başlıyor biliyor musunuz? Eylül iki bin yirmi bir yılında, yani N A S demeye başladığımızda başlıyor.
Hı hı.
E, N A S demeye başladık. iki bin yirmi bir yılında yüz seksen milyar, iki bin yirmi iki yılında üç yüz on bir milyar, iki bin yirmi üç yılında altı yüz yetmiş beş milyar. Bu yıl bitirmek üzere olduğumuz iki bin yirmi dört yılında bir trilyon yüz doksan beş milyar T L katlayarak gidiyor.
Hep katlayarak gitmiş her sene.
Bakın yüzde yüz artıyor neredeyse.
Evet.
iki bin yirmi beşte aynısı olacak. bir trilyon dokuz yüz elli milyar T L. Neredeyse iki trilyon Türk lirası faize harcıyor. Ee, onun yanında diğer bir harcama kalemi de, çok büyük harcama kalemi de personel giderleri. Ee, iktidara geldiklerinde kamu personeli sayısı iki virgül bir milyon kişiydi. Bugün neredeyse beş virgül dört milyon kişiye dayandı. Aslında bu bir yatırım bütçesi değil, bu bir eğitim bütçesi değil, bu bir kalkınma bütçesi değil. Bu bir faiz ve personel giderleri harcaması. Ee, kamu kurumlarına kaynak aktarma, örneğin Ziraat Bankası'na e, görev zararı ödeme, toprak mahsullerine görev zararı ödeme, bu tür transfer harcamaları bütçesi, yatırım bütçesi her geçen yıl küçülüyor, azalıyor.
Hı hı. Peki. Peki Sayın Şahinalp, çok teşekkür ediyorum. Kısıtlı vakitte birçok noktaya temas ettik. Ee, çok da yararlı, faydalı oldu. Teşekkür ediyoruz.
Son bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Siz de bir önceki saat diliminde ifade ettiniz. E, filmin henüz fragman bölümündeyiz. Bunlar iyi günlerimiz.
Evet.
Ülkeyi seksen beş milyonu daha zor günler bekliyor. Bu dönemi sona erdirmediğimiz müddetçe de bu film sürecek Burak Bey.
Maalesef. Bu cümleyi e, o kadar sık duyduk ki Sayın e, Şahinalp, e, iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte, bugün de o yüzden aslında ısrarla ifade ettim ve iki bin yirmi beşte yine duyuyoruz. Gerçekten de her geçen yıl biraz daha kötüye gidiyor. E, bu fragmanlar bitmek bilmedi gerçekten. Teşekkür ediyoruz.
Bunlar iyi günlerimiz.
Sağ olun. İyi çalışmalar efendim.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.